Güreş sırasında bekleyen develer.
Başladı.
Ben konuşayım mı?
Evet.
Evet. Bodrum Kızılağaç Deve Güreşi Festivali'ne hoş geldiniz. Muhteşem bir deve güreşi festivali var şu an burada. Gördüğü çok güzel bir arena burası. Şu an evet, deve sucukları.
Evet, sucukları burada, sucuklarımız burada.
Ve bunlar da şu an sırasını bekleyen develer.
Develer Evet.
Evet.
Evet abi.
Altışar altışar alıyorlar içeriye. İkişer ikişer güreşiyorlar. <laughs> Evet.
Evet, evet. Aynen öyle. Karşıdan bir tane daha dev bir deve geliyor.
İşte çağda kocaman çam ağacı var altından.
Of of of. Evet. Çok değişik bir ortam. Oo, bayağı büyük bu. Devasa büyük. Aman aman aman. Kaçalım şöyle bir şöyle.
Şuna bak. Bir de bunun üstüne mi biniyorlar?
Of of of. Ay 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 ay.
Mehmet tepeye çıkalım hadi.
Karşı boşluk olan yer develerin güreştiği yer. Evet. Çok ilginç. Yürümeye devam. Evet. Bir tane daha geliyor. Evet. Çok değişik bir olay. Bye.